Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden Twaiza Mining ile karşınızdayım. Biliyorsunuz günlük çekimler için artık günlük olarak videolar yapmaya başladım. Şu anda yine bakiyemizde 71 dolar 6 centlik bir birikim oldu. Yine sizlerle birlikte bu bakiyeyi çekeceğim. Çekim yapmak için her zaman söylediğim gibi Settings'e geliyorsunuz. Payment sisteme girip burada çekim yaptığınız coin'in karşısına o adresinizi girip artık çekiminizi yapmaya başlayabiliyorsunuz. Withdrawal'a basıyorsunuz çekim için. Hangi coin'de ise buradan bakiyenizi seçiyorsunuz. Ben hemen bakacağım. Evet, hepsi şu anda bunun üzerinde. 71.60'ı yazdım. Withdraw butonuna basıyorum. Sonrasında benden herhangi bir ücret almadığını söylüyor. Ödeyeceği miktar 71 dolar 6 centmiş. Confirm diyorum. Confirm dedikten sonra birazcık bizi bekletiyor ve ardından bize Batch ID veriyor ve direkt ödememizi hesabımıza yapıyor. Şu an direkt telefonuma bildirim geldi. Hemen girelim şöyle bir TronScan uygulamasına arkadaşlar. TronScan'e gireceğim. TronScan'e girdikten sonra burada bize vermiş olduğu Tax ID yapıştırdığımızda bize gelen miktarı görüyorsunuz. Bakın 71.6 dolar olarak gözüküyor. Ne zaman ödediğini şöyle görebiliyor muyuz burada? Aynen 22 saniye önce bakın gördünüz. Ödeme talebini verir vermez hesabımıza ödemeyi yaptı. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi dilerseniz artık sistemi sizlere devam edebilirim tanıtmaya. Burada bakiyenizi görebildiğiniz kısım, ayrıca toplam yatırımınızı gördüğünüz kısım var. Burada Add Funds kısmına basarak da sisteme yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Hangi coin üzerinden yatırım yapacaksanız onu buradan seçip ne kadar yatıracaksanız dolar üzerinden onu yazıyorsunuz. Dilerseniz sistemde biriken bakiyenize From Balance kısmını seçerek sistemde Reinvest yani yeniden yatırım yapabilirsiniz. Reinvest ne demek diye sorarsanız sistem içerisinde biriken bakiyenizle sisteme geri yatırım gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradaki From Balance kısmıyla. Burada bakiyenize bakıp işte onu seçip buradan yatıracağınız tutara girip Invest Funds dediğinizde direkt yatırım yapıyor. Deposit List kısmına geldiğimizde ise burada almış olduğumuz tüm paketleri görebiliyoruz. Benim şu anda bir 95 günü kalan 2150 dolarlık paketim var. Bir de 94 günü kalan 250 dolarlık paketim var. İkisi farklı farklı. Operations kısmına girdiğimizde ise burada çekimlerimizi, işte referans komisyonlarımızı falan filan hepsini buradan anlık olarak takip edebiliyoruz. Exchange kısmından da mesela bir bakiyemizi farklı bir coin ödeme almak istersek burada o coin'imizi başka bir coin'e çevirebiliyoruz. Yani exchange kısmı olarak geçiyor. Partners kısmında da kendi partnerlerinizi ve toplam yatırım yapan kullanıcı sayısını vesaire görebiliyorsunuz. Banners kısmında ise farklı sosyal medya platformlarında bu sistemi tanıtmak isterseniz buradan bannerlarını kullanabilirsiniz Twaiza Mining'in. <coughs> Settings kısmına girdiğinizde ise burada kendi kişisel bilgilerinizi vesaire değiştirebildiğiniz bir kısım mevcut. Buradan şifrenizi, buradan kişisel bilgilerinizi, buradan da kendi cüzdan adreslerinizi ekleyebildiğiniz kısım mevcut. Kendiniz buradan cüzdan adreslerinizi başarıyla ekleyebilirsiniz. Sistem bu şekilde. Sisteme kendiniz üye olmak veya yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan siz de sisteme üye olabilirsiniz ve kazanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca nasıl yatırım yapılır bilmeyen arkadaşlar için bir göstereyim.
Deposit'e giriyoruz dediğim gibi. Buraya girdikten sonra yatıracağımız coin'i seçiyoruz. Ardından buraya yatıracağımız tutarı giriyoruz. Mesela 150 dolar yatıracağız. Invest Funds diyoruz. Invest Funds dedikten sonra bizlere bu şekilde bir ekrana atıyor. Bu ekranda yatıracağımız tutar burada yazıyor. Burada kendi yatırdığımız tutar. Yine burada yatıracağımız tutar yazıyor. Burada yatıracağımız cüzdan adresi var. Bunu bu şekilde gelip kopyalıyoruz. Ve kendi borsamıza geliyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde geldim. Borsama girdim. USDT yatıracağım. Buraya bunu yapıştırıyorum. Next deyip yatıracağım tutarı buraya giriyorum. Ardından yatırımımız geçmiş oluyor. Hatta şöyle bir bakalım. Bakın ödemeyi de almışız. Görüyorsunuz 71.6 dolar hesabımıza direkt geçmiş. Yani sisteme yatırım da bu şekilde gerçekleşiyor. Yatırımınızı yaptıktan sonra, onaylandıktan sonra en fazla 10 dakika içerisinde hesabınıza yatırım geçecektir. Herhangi bir burada bir deposit fee'si veya bir bonus vesaire vermiyor. Ne yatırırsanız o hesabınıza geçiyor. Ve günlük ne kadar yatırırsanız yatırın 3.33 kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Sistem bu şekilde. Sisteme kendiniz üye olmak veya yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan siz de sisteme üye olabilir veya kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Ayrıca videoyu sonlandırmadan önce tekrardan açıklama yapmak istiyorum. Kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde, uygulamalarda para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür sitelerin, uygulamaların hepsi Ponzi siteleridir. Merkeziyetsiz Ponzi siteleridir. O yüzden bu tür sitelere, uygulamalara yatırım yaparken kesinlikle dikkatli olun. Ve sizlere söylediğim şeyleri kale alarak eğer yatırım yapacaksanız yapın. Diyeceklerim bu kadar. Hadi görüşürüz, bay bay.